Allah'ım, Muhammed ve âline selat eyle ve uzun arzulara karşı bize yet. Doğru amellere arzularımızı kısalt ki, bir saatin ardından diğer saati tamamlamayı, bir günün ardından diğer günü yaşamayı, bir nefesin peşinden diğer nefesin gelmesini ve bir adımı diğer adımın izlemesini arzulayalım. Bizi uzun arzulara aldanmaktan, doğuracağı kötü sonuçlardan koru. Ölümü gözlerimizin önüne dik. Onu anmamızı geçici bir durum kılma. Bizi öyle salih bir amele muvaffak eyle ki, onunla sana dönüşte geç bile kaldığımızı anlayalım. Bir an önce sana kavuşmayı isteyelim. Ölüm, sevdiğimiz dostumuz, özlediğimiz arkadaşımız ve kavuşmak istediğimiz yakınımız olsun. Ölümü bizim için mutluluk vesilesi kıl. Ondan ürküp korkmayalım. Onu bizim için bedbahtlık ve zillet vesilesi kılma. Onu bizim için mağfiretine açılan bir kapı, rahmetine ulaştıran bir anahtar kıl. Bizi doğru yoldan sapmayan hidayet ehli, gönüllü olarak itaat edenler ve günah işlemeyen, günahlarında ısrar etmeyen tövbekarlar olarak öldür. Ey iyilerin mükafatını üstlenen ve kötülerin işlerini düzelten Yüce Allah! Allah'ım, Muhammed ve âline selat eyle ve saygınlık döşeğini benim için yay. Kana kana içebilmem için rahmet pınarlarının kaynağına indir beni. Cennetinin ortasında yer ver bana. Beni katından kovulmayla karşılaştırma. Senden ümit kesme yoksunluğuna düçar etme. İşlediklerimle kısas etme. Kazandıklarım hususunda sorgulama. Gizlediğimi açığa çıkarma. Örttüğümü açma. Amelimi adalet terazisinde ölçme. Halkın gözleri önünde halimi aşikar etme. Yayılması benim için utanç vesilesi olan şeyleri onlardan sakla. Katında beni rüsva edecek şeyleri onlardan gizle.
Hoşnutluğunla derecemi yükselt. Bağışlamanla saygınlığımı kamil eyle. Beni sağdakilerin eshab-ül yemin arasına kat. Güvene kavuşanların yollarına yönelt. Kurtuluşa erenler grubuna dahil eyle. Benimle salihlerin meclislerini şen eyle. Amin ya Rabbel alemin. Allah'ım, hiç kuşkusuz ben senin yardımınla kitabını hatmetmeye muvaffak oldum. Sen onu bir nur olarak indirdin. Daha önce indirmiş olduğun kitapların koruyucusu, denetleyicisi, anlatmış olduğun tüm sözlerin en üstünü kıldın. Onu helalini haramından ayıran Furkan, hükümlerini, yasalarını açıklayan Kur'an, kulların için ayetlerini açıkladığın kitap ve peygamberlerin Muhammed'e, selavatın ona ve âline olsun. İndirdiğin vahiy olarak niteledin. Onu delalet ve cehalet karanlıklarında uyanlarına yolu aydınlatan nur, doğrulama anlayışıyla dinleyenler için şifa, dili asla haktan sürçmeyen adalet ölçüsü, tanıklar için kanıtı sönmeyen hidayet nuru ve yolunu izleyenleri sapmaya karşı koruyan, koruması altına girenleri helak olmaktan kurtaran kurtuluş bayrağı kıldın. Allah'ım, onu tilavet etmekte bize yardım ettiğin, güzel ibadetlerini söyleyebilmek için dilimizin düğümlerini çözdüğün gibi bizi ona hakkıyla riayet eden, muhkem ayetlerine teslimiyet inancıyla onu din edinen, açık ayetlerle açıklaması gereken müteşabih ayetleri ikrar ve kabul edenlerden kıl. Allah'ım, sen onu mücmel yani kapalı olarak Peygamberin Muhammed'e, Allah ona ve aline selat etsin, indirdin. Acayibinin yani hayret edilecek şeylerin bilgisini tastamam ona ilham ettin. Tefsirinin bilgisini miras olarak bize verdin. Böylece bizi onun bilgisine cahil olanlardan üstün kıldın ve bize onu taşıma gücünü vererek taşımaya güç yetiremeyenlerin üstüne çıkardın.
Allah'ım, kalplerimizi onun taşıyacakları kıldığın, rahmetinle bizi onun yüceliği ve üstünlüğüyle tanıştırdığın gibi, onunla insanlara hitap eden Muhammed'e ve onun bekçileri olan âline selat eyle ve bizleri onun senin katından olduğunu itiraf edenlerden et ki onu doğrulamakta kuşkuyla karşılaşmayalım. Onun doğru yolundan sapmayalım. Allah'ım, Muhammed ve âline selat eyle ve bizi onun, Kur'an'ın ipine sarılanlardan, müteşabih ayetlerinden sağlam kalesine, muhkem ayetlerine sığınanlardan, kanadının gölgesinde oturanlardan, sabahının aydınlığıyla yolu bulanlardan, ışığının parıldamasına uyanlardan, lambasıyla aydınlananlardan ve hidayeti ondan başkasında aramayanlardan eyle. Allah'ım, Muhammed ve âline selat eyle ve Kur'an'la dışımızın iyi görünümünü sürekli kıl. Vesveselerin içimizin sağlığını bozmasına engel ol. Kalplerimizin kirini ve günahlara bağlılığımızı gider. Dağınık kişilerimizi bir araya topla. Her şeyin sana sunulduğu mahşerde, günün en sıcak saatlerinin susuzluğunu bizden gider ve büyük korku, kıyamet günü kabirlerden çıkarıldığımız zaman güven elbisesini bize giydir.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.